Depremler oldu. İnsanlarda bir telaş. Sallanan bir hayata, sallanan bir dünya. Sağlanan bir aşk. Çürüyen umutlar, her şey sallanırken dünyada. Ölümün gelip gitmesi neden korkutur bizleri? Aşk yoksa zamanda zaten ölüdür ruhlar. Beden giderken semaya, sensiz neyleyeyim hayatı? Aşksız neyleyeyim nefesi? Aşksız neyleyeyim ayı, suyu, güneşi, yıldızları? Aşksız uzak dursun denizlerdeki su. Aşksız uzak dursun denizi kucaklayan mehtap. Aşksız uzak dursun gelecek yıllar. Neyleyeyim sarı siyah saçları? Neyleyeyim ela gözleri, mavi gözleri? Neyleyeyim aşkları sen yoksan zamanda? Neyleyeyim yaşamı, depremi sen olmadıktan sonra? Neyleyeyim cennet, cehennemi sensiz? Yazan S. NODİN.